Merhaba arkadaşlar, burası Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie Konya Merkez. Size uydu çalışmalarında kullandığım dual band uydu antenini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu anten gördüğünüz gibi VHF kısmı bir Moxon'dan oluşuyor. Besleme noktası burada arkadaşlar. Burada yaklaşık 7 tur bobin sardım ben 2 santimetre çapında. Süpürge sapının üstüne inşa ettim anteni. Burada UHF reflektör yer alıyor. Burada da diğer UHF elemanlar 1, 2, 3, 4 ve reflektörle birlikte 5 UHF elemandan oluşuyor ve bir VHF Moxon'dan oluşan bir anten arkadaşlar. Google'da Dual Band Satellite Antenna diye aratırsanız bunlarla ilgili farklı projeler bulabilirsiniz. Bu anten tek besleme noktasından bağlanabiliyor cihaza arkadaşlar. Anten elemanlarını da gördüğünüz gibi burada klemenslerle tutturdum. Kullandığım malzeme ise 2.8 mm çapındaki altılık bakır tek damar kablo. Altılık kablo diye bulabilirsiniz piyasada. Bu anten arkadaşlar birçok uydu QSO'su yaptım. Özellikle uplink'i UHF olan uydu frekanslarında gayet etkili bir anten. Elde taşıması da hafif olduğu için kolay oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie Konya Merkez'den 73.